Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu iki şiş çalışmanın nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Bakın böyle gayet güzel duran bir çalışma arkadaşlarım. Ee, çok güzel böyle hırkalar yapabilirsiniz, atkılar yapabilirsiniz. Alt kısımlarına bunlardan ekleyebilirsiniz arkadaşlarım. Evet, şimdi arkadaşlarım şöyle bunu yaparken e, Kartopu Aksoft isimli ipi kullandım. Şimdi yine Kartopu'nun No bir isimli biraz daha kalın olan bir ipiyle sizlere anlatmak istiyorum. Kullanacağım şişlerim ise şöyle göstereyim, dört milim arkadaşlar. Yalnız bunu yaparken burada da gördüğünüz gibi üç buçuk milim şiş kullandım arkadaşlarım. Bu ipim biraz daha ince olduğu için. Her bir şu aramızda, yani bu modeli karemizi yaparken on beş tane ilmeğe ihtiyacımız var ve kenarlarda da arkadaşlarım bir, iki, üç tane ilmeğe ihtiyacımız var. Her iki kenarda da üç tane yapmamız gerekiyor. Şu ara mesafesindeki burada görmüş olduğunuz, şöyle yakından göstereyim sizlere. Ee, şuradaki yerleri daha küçük, yani iki tane yapabilirsiniz. E, dört tane yapmıştım ben. E, bunu beşe de çıkartabilirsiniz. Daha aralıklı olur. E, ya da iki taneye, üç taneye düşürebilirsiniz. Buradaki tercih tamamen size ait, şu iki aradaki arkadaşlarım. Evet, hemen hiç vaktinizi almadan hemen yapımına geçelim. Şöyle ilk etapta bir tanesini anlatsam yeterli olacaktır. Zaten gördüğünüz gibi aradaki yerleri anlatmaya gerek yok. Orası normal olarak devam ediyor arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi ben sadece şu karenin boyutunu atmış oldum. Yani her bir böyle yerimiz on beş ilmekten oluşmakta arkadaşlarım. Şimdi üç tane bu tarafı için şöyle bir, iki, üç, yani bakın bir, iki, üç, bir de kenar ilmeği dört. Yani dört tane daha fazladan e, her iki tarafta da ilmek atıyorum. bir, iki, üç ve dört.
Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlarım hemen başlıyoruz ve düz lastik şeklinde örüyoruz arkadaşlar. Şimdi aldım kenar ilmeğini ve ilk ilmeğimi bu şekilde düz örüyorum. İkinciyi tersten örüyorum bu şekilde. Bir düz bir ters şeklinde devam ediyoruz, gidiyoruz arkadaşlar. Bu bizim ilk sıramız. Yani bu alttaki kısmı da arkadaşlarım şöyle göstereyim. Şu kısmı da dilediğiniz kadar uzatabilir, dilediğiniz kadar azaltabilirsiniz. Hemen direkt de başlayıp e, yapabilirsiniz. Şimdi ben bir iki sıra gitsem yeterli olacaktır. En alt kısmı dediğim gibi dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bir düz bir ters bu şekilde örüyorum. Şimdi geliyorum. Buraya da bir daha gidiş geliş yapacağım arkadaşlar. Tersleri bu şekilde, düzleri de bu şekilde örelim. Bir daha hızlıca gideyim. Bu yükseklik yeterli olacaktır. Ön tarafa geçtiğimizde modelimizi artık yapabiliriz arkadaşlar. Alıyorum, bu şekilde devam ediyorum. on üç tane ilmeğimizi normal olarak örüyoruz yine. Artık model koyma zamanımız geldi. Bakın bu şekilde örüyorum. Buradan sayalım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi on üç tane ilmeği bu şekilde ördükten sonra şurayı yapacağız arkadaşlarım. Tam bu noktayı artık yapacağız. İpimi üç tane ilmeğimi ipimi öne aldım. üç ilmeğimi buradan geçiriyorum bu şekilde ve bunu buradan atlatıp buraya arkasından çeviriyorum. Tekrar bu şişime geçiriyorum.
Ve buradan tekrar bir daha atlatıyorum. Ve diğer geri kalan ilmeklerimi normal olarak örüyorum arkadaşlar bu sırada. Birinci boğumu yapmış oluyoruz. Onu bir kare haline getireceğiz arkadaşlar. Arka sırada hiçbir şey yapmadan yine bir düz bir ters şeklinde tersleri önden alarak şu şekilde, bakın öndeki yeriden alarak tamamlıyoruz. O boğmuş olduğumuz yerleri de aynı şekilde bir düz bir ters şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yine devam ediyorum. Boğma işlemini yaptığımız yere kadar, arkasından çevirdiğimiz yere kadar yine normal olarak örüyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bakın bunun düz olanını ördüm ve bunu yine bu tarafa aktarıyorum. Şu şekilde tekrar içinden alıyorum. Tekrar bir daha aktarıyorum. Arada bir tane tersim var bakın. O tersi de örüyorum. Sonra üç tane ilmeği düz ilmek, ters ilmek, düz ilmek şeklinde örüyorum. Yine buna da aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Bu şekilde çevirerek devam ediyoruz. Ve diğer geri kalanlarını da normal olarak örüyoruz. Arka sırayı yine normal olarak hemen örelim. Öne geldiğimizde tam orta yerini yapacağız şimdi. üç tane üç tane yapacağız. Şimdi bu şekilde geliyorum yine örerek. Bakın bu ilk boğuma geldiğimizde yine hemen onun düzünü bir tanesini örüyorum ve buraya aktararak etrafından geçiriyorum bu şekilde bir bir tane daha aynı şekilde çevireceğim.
Şimdi ortadaki ilmeğimi normal olarak ördüm. Bir tane örüyorum bakın bu tarafın düzünü. Aradaki ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Diğer taraftan da alıyorum bir tane. Ve bunları yine üçünü etrafından bu şekilde geçiriyorum. Bir tane düzü örüyorum arada ve tersi örüyorum, pardon. Düz örüyorum, ters örüyorum, düz örüyorum. Yani üç ilmek daha örmüş oluyorum. Ve bu üçünü arkadaşlar yine etrafından çevirerek bir tane daha yapıyoruz. Arkayı yine normal olarak örelim ve gelelim. Diğer sırada yine bakın örerek geliyorum. Bir tane de buradan aldım ve bu üçünün etrafından yine çevirdim. Toplamda beş tane bu şekilde boğarak devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle aradaki bir tane tersi örüyorum. Yine düz, ters, düz ördüm ve bunun üçünü birlikte alıyorum. Şimdi aradaki bir tane tersi örüyorum ve yine üç tane ördükten sonra onları da aynı şekilde yapıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Yine düz, ters, düz ve bu üçünü de yapıyoruz. Yani beş tane toplamda bu şekilde işlem uyguluyoruz arkadaşlar. Kenardakileri yine normal olarak ördüm. Bakın bu şekilde bir görüntü oldu. beş tane oldu. Şimdi bunun sayısını üçe düşüreceğiz. Onu da hemen gösterelim. Daha sonra bire düşüreceğiz arkadaşlar. Şimdi ön sıraya geldiğimizde yine arkadaşlarım artık azaltma işlemine başlayacağız. Bu şekilde aldım. Normal örüyorum. Herhangi bir işlem yapmadan. Bakın arttırdığımız yerde, yani çoğalttığımız yerde. Şimdi bunu ördüm ters olarak. Yine bakın düz olarak örüyorum. Birinci yeri yapmadan geçtik fark ettiyseniz. Şimdi bu üçünü birleştireceğim.
üçe düşürmüş olacağız arkadaşlar. Bir çevirdik. Bir daha çeviriyoruz. Bu birinci yerimiz oldu. Bakın bunun üzerine denk geldi. Burası kenarda kalıyor. Şurayı yapıyoruz şu anda, şu sırayı. Evet, şimdi yine bir, iki ve üç. Bunu da yaptık. Bunu da aynı şekilde bu işlemi yapıyoruz. Hemen çevirdim ve buradan artık hiçbir işlem yapmadan bir önce şurayı da bir yapacağız. Bir tane daha, üç tane olacak. Sonrasını herhangi bir şey yapmadan bir düz bir ters şeklinde öreceğiz. Evet arkadaşlar, arka sırayı normal ördükten sonra yine ön tarafa geçtik ve orayı yine bir düz bir ters örerek geliyorum. Şimdi bakın az önceki sırada e, bu işlemi uyguladığımız yerde burayı yine normal ördüm. Şimdi bunu alacağız. Birincimiz bu olacak. Hemen tersi ördüm. üç tane ilmeği yine birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Ve şimdi devam ediyorum. Arada bir tane tersi örüyorum. Şimdi birinciyi yaptıktan sonra hemen ikinciyi de aynı şekilde bakın aldım. Buradan da alıyorum. Üçünü birlikte yine böyle birleştiriyorum yine. Ve diğerlerini artık normal olarak örüyorum. Bakın burada iki tane kaldı. Şimdi teke düşüreceğiz. Evet, arkayı normal olarak ördüm, geldim. Şimdi artık karemizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Tamamlayacağız bu sırayı da yaparak. Şimdi buradan bu birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim ve bundan bir düz aldım, üçüncü ilmeğim. Burayı artık arkadaşlar yine aynı şekilde çevirerek tamamlayacağız. Ve devam ediyorum.
Arka sıramız. Evet arkadaşlarım, bu karemizi tamamlamış olduk. Bakın böyle gayet güzel bir görüntüye sahip oluyor. Ee, şimdi üstünü dediğim gibi yine aynı, herhangi bir değişiklik yapmadan böyle normal e, lastik şeklinde örerek devam ediyoruz. Bu ara boşlukları ne kadar istersek başta da söylediğim gibi o kadar bırakabilirsiniz. E, Hepsini yani hiç ara vermeden hemen bunun üzerinden devam da edebilirsiniz. Yani tercih tamamen size kalmış. Artık bundan sonra düz bir şekilde bir miktar örüp başka birine geçebilirsiniz. Ve o da bu şekilde arka sırada yaptığımız işlem arkadaşlarım. Bakın artık herhangi bir şey yapmıyoruz ve birinci karemizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir çalışma haline geliyor, model haline geliyor. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.